Olacaktır matrak sporunu. Evet sevgili dinleyenler, hem de tarihi bir oyunumuzmuş bizim. Gerçekten e, Osmanlı'ya dayanan, kökleri Osmanlı'ya dayanan tarihi bir e, atasporumuz matrak sporu. Bugün hem konuşacağız matrak sporunu, e, nasıl bir spordur, hem de Coşkun Bey'i de tanımış olacağız. Coşkun Erdoğan kimdir öncelikle buradan başlayalım.
Coşkun Erdoğan e, kırk sekiz yaşında, e, Almanya doğumlu, Köln doğumlu. E, matrak sporunu gönül vermiş. E, tanıtımı için yurt dışı, yurt dışı tanıtımlarıyla ilgilenen, e, Ankara'da yaşayan birisi.
Evet. Peki kaç yıldır bu sporla ilgileniyorsunuz?
Yaklaşık e, on dört yıldır ilgileniyorum bu sporla. E, aynı zamanda e, antrenör ve hakemiyim. E, üçüncü kademe antrenörüyüm.
Hı hı.
E, hakemliğini de yapıyorum. E, uğraşıyoruz.
Peki ülkemizde bilinen bir spor mu, yoksa dediğim gibi e, çoğumuzun ismini bile yeni duyduğu bir spor dalı mı bu?
E, dönem dizileri e, bu sporun tanınmasında e, büyük bir rol oynadı.
Hmm.
E, şu anda yavaş yavaş tanınıyor. Şöyle söyleyeyim. E, Türkiye'de seksen bir ilde gençlik kamplarımız var. Bu gençlik kamplarında e, her kampta yapılmakta şu anda.
Çok güzel.
Ve ilgi büyük.
Yani artık gençlerimiz biliyor bu sporu.
İlgi çok büyük. E,
Çünkü biz spor dediğimiz zaman işte e, tekvando, kung fu değil mi, judo, yani böyle popüler olmuş spor dallarını biliyoruz ama bizim e, ata sporumuz matrak sporu nedense evet biraz demek ki kıyıda köşede kaldı. En azından bizler için.
biz bazı şeylere geç kalıyoruz.
Hmm.
E, ama işte Efkan Çalış hocamız e, zamanında iki bin sekiz yılında bu sporu e, tarihi kaynaklardan araştırarak, akademisyenlerle birlikte çalışarak ortaya çıkarttı. iki bin on yılında da e, resmileştirdi bu sporu kendi çabalarıyla.
Evet.
E, daha sonrasında beş yıl resmi olarak e, antrenör ve hakemler yetiştirildi. Ondan sonra da e, bürokratik engellerden dolayı e, resmiyetten çıktık. Şu anda özel federasyon olarak devam ediyoruz.
Hmm. Peki o zaman bu, bu sporun biraz tarihine bakalım hocam. Ee, Osmanlı dönemine gideceğiz değil mi? Bu sporu öğrenmek için nasıl ortaya çıkmış?
Evet. Yavuz Sultan Selim e, Mısır'ı fethettiğinde e, oradaki Memlük Türkleri tarafından bu spor yapılıyormuş zaten. O dönemde e, Matrakçı Nasuh adındaki e, kişilik e, aynı zamanda tarihçi, matematikçi, coğrafyacı. Biliyorsunuz eskiler böyle çok çok yönlü oluyorlar. E, bu sporu e, alıyor, Osmanlı'ya getiriyor. Osmanlı ordusunda e, askerler tarafından yapılmasını sağlıyor. E, o dönemden sonra yapılıyor. Ta ki İkinci Mahmut'un e, Yeniçeri Ocağı'nı kapatmasına kadar.
Hı hı. O dönemlerde yapılıyor. Şimdi Yeniçeriler, Sipahiler ve Osmanlı padişahları tarafından cenk sanatı talimi ve spor olarak yapılmıştır diye bir not var şimdi önümde. O zaman bunu yani savaşa hazırlık için değil mi?
Tabii.
Askerleri eğit- eğitmek amaçlı kullanıyorlar.
Evet. Yani e, sürekli zinde kalmak için e, ve tabii bu aletten de biraz bahsedeyim size.
Hmm. Evet, yani nasıl bir spor şöyle, tabi burada gösteremeyeceğiz ama e, ben gördüm az önce kullandığınız o ekipmanları gördüm.
Ben size getirdim.
Yani nasıl bir spor, neye benziyor?
E, şimdi bir sopa düşünün. Silindirik bir sopa düşünün. O sopanın ucuna e, üçte ikilik kısmına diyeyim e, bir sünger sarılıyor. Onun dışına da e, deri e, sarılarak e, yumuşatılmış şekilde, zarar vermeyecek şekilde karşıdakine bu oynanıyor. Diğer ele de bir e, kalkan alınıyor. Kalkan yerine geçecek bir yastıkçık alınıyor.
Yani mesela kılıç kalkan gibi bir şey mi? O sopa dediğiniz şeyi biz kılıç olarak mı düşünebiliriz?
Evet, e, çok doğru söylediniz. Sopayı kılıç olarak düşünüyorsunuz. E, diğer elinizde de kalkan var.
Hı hı.
Bununla rakibinizin kafasına, sadece kafasına dokunmaya çalışıyorsunuz.
Hmm. Peki rakipte de aynı ekipman var değil mi? Onda da yani o kılıç kalkan gibi o iki ekipman var.
Tabii, tabii.
Birbirimizle mücadele ediyoruz. E, günümüzde onun kafasına dokunmaya çalışıyoruz.
Kafasına dokunmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Her bir dokunuş bir puan e, değerinde oluyor.
Hmm.
E, bu arada kafada da koruma var.
Hmm.
E, bu şekilde e, üç dakikalık oyunlar, periyotlar şeklinde e, bir orta hakem, iki tane sayı hakemiyle bu oyun oynanıyor.
Öğrenci yetiştiriyor musunuz peki hocam?
Öğrenci yetiştiriyoruz. E, Talat Paşa Bulvarı'nda federasyonumuz var. E, oraya gelen e, kişilere tabii eğitim veriyoruz.
Müsabakalar düzenleniyor mu peki? Yani ülkemizde şu an e, sadece tabii siz Ankara'da çalışmalar yürütüyorsunuz ama federasyonun Türkiye çapında çalışmaları var mı? Türkiye'nin farklı illerinde de bu sporla iştigal eden gençlerimiz var mı?
E, resmiyken e, Türkiye'nin her bir e, ilinde yapılıyordu, yapılmaktaydı. Fakat e, şu anda e, Ankara'da, e, Manisa'da, ondan sonra e, bir de Bursa'da yapılıyor. E, yurt dışında da yapılıyor. Örneğin e, Sankt Petersburg, Rusya. Orada da kılıç sporu ile ilgilenen, Rus kılıcı sporu ile ilgilenen e, kişiler ilgi duyarak Türkiye'ye e, bu sporu öğrenmeye geldiler. E, ve bizim Efkan Hoca, kurucu e, başkanımızı da davet ettiler. iki üç kere e, Rusya'ya gidildi bu konuyla ilgili.
Hı hı. Ee, peki şimdi o zaman e, bu spora ilgi duyan e, gençlerimiz olabilir. Tabii şu an bizleri e, dinleyen ya da veliler olabilir, çocuklarını yönlendirmek isteyen. Onlar e, internete baktıklarında işte video paylaşım sitelerine matrak sporu diye yazdıklarında bulabilecekler değil mi? Yani nasıl bir spordur, nasıl oynanır, e, çocuklarını yönlendirebilirler mi? Yani kafalarında bir şey canlanacaktır muhakkak ve nereyle irtibata geçecekler?
E, şimdi ilgi duyan kişiler internetten tabii ki e, her türlü bilgiye ve görsele ulaşabilirler. matrak federasyonu nokta org internet adresimiz. Oradan iletişime geçebilirler. Bütün bilgilere oradan ulaşabilirler. Onun dışında e, başka bir şey.
Yani şöyle müsabakaları izleyebilirler değil mi? Yani bana uygun bir spor mudur? Mesela hangi şartları taşıması gerekir? Kimler bu spora daha yatkın diyebiliriz?
yediden yetmişe her türlü e, kişi başvuruyor aslında. Hani e, her yaş grubundan e, öğrencilerimiz oldu, oluyor.
Hmm.
E, yani sevmesi yeterli. Yani ilgi duyması, sevmesi yeterli. Zaten yumuşatılmış aletlerle oynandığı için e, hiçbir tarafa bir zarar verilmiyor karşılıklı ve saygı içerisinde yapılıyor.
Hı hı.
Nasıl oynandığından da biraz bahsedeyim mi?
Tabii tabii, buyurunuz.
Şimdi iki kişi e, karşı karşıya geçiyor. E, önce bir teşekkür ediyorlar. Yani bu e, karşılaşmayı kontrol eden bir orta hakem oluyor. İki tane de sayı hakemi oluyor. Orta hakem önce komut veriyor. Has dur. Ondan sonra e, esas duruşa geçiyorlar.
Yani Mehteran'daki gibi değil mi?
Sporcular. Evet, evet.
Öyle başlıyor.
E, arkadan da mehteran çalabiliyor e, ya da işte davul gibi e, enstrümanlar çalabiliyor.
Hmm.
E, ondan sonra komut veriyor. Teşekkür diyor. Benimle cenk meydanına çıktığın için teşekkür ederim diyor sporcular. Böyle bir teşekkürden sonra e, matrak kuşan ya da tomak, matrak kuşan ya da kılıç kuşan e, deniyor ve e, karşılaşma başlıyor. üç dakika içinde e, kim ne kadar puan, ne kadar kafaya vurursa o kadar puan alıyor ve sonunda da e, hakem birinci ilan ediyor. Bittiğinde de yine özür e, faslı var. Benimle e, özür dilerim, kasıtlı ve kasıtsız hatalarımdan dolayı özür dilerim diyor sporcular birbirlerine ve, ve sarılıyorlar.
Üç dakika mı dediniz hocam? Üç dakika.
üç dakika içinde.
Hmm.
E, tabii e, birinci turu biri kazanıyor. Sonra ikinci tura geçiliyor. İkinci turda da e, kimin kazandığı ortaya çıkıyor.
Hmm, yani bir tur mu üç dakika sürüyor?
Beraber olursa bir tur üç dakika.
Hı hı.
E, berabere kalınırsa da e, diğer en son üçüncü tura geçiliyor.
Hmm. Peki özel bir kıyafeti var mı?
E, bir yelek giyiliyor. Üzerine e, aba deniyor ona. E, altta da yine bir e, siyah renkli bir e, kıyafet oluyor. E, yani kıyafetiyle oynandığı zaman, kural kaidesiyle e, oynandığı zaman kıyafet giyiliyor. Onun dışında e, kıyafetsiz de biz dışarıda yaptırıyoruz. Yani merak, meraklılara, e, bunu yapmak isteyenlere, festivallere gidiyoruz.
Hı hı.
Festivallerde gençler çok ilgi e, duyuyorlar, geliyorlar. O kıyafet giydirmeden normal bir şekilde onlar da oynayabiliyorlar.
Hmm, yani orada bir aslında bu sporu tanıtmak adına da değil mi? O sporu sergiliyorsunuz, müsabaka yapıyorsunuz orada.
Tabii tabii. Ee, yani kabaca kurallarından bahsediyoruz.
Hı hı.
Vücuda vurmak, vücuda vurmak yok. İşte kafaya hafifçe dokunuyorsunuz diyoruz çocuklara. Onlar da oynuyorlar. Ee, birinciyi ilan ediyoruz.
Genelde peki yani erkek sporu olarak mı biliniyor yoksa kızlarımızda var mı bu sporla ilgilenen?
Erkekler tabii daha çok ilgi duyuyor da e, ama e, kızlar da oldukça fazla.
Evet. Peki şimdi o zaman Ankara'da olup da bu sporu bu sporla ilgilenmek isteyenler e, herhalde yani eğitici bulabilecekler. Siz varsınız en azından, değil mi?
Tabii ki.
E, Coşkun Erdoğan var. Bunun dışında peki yani Türkiye'nin farklı illerinde de hoca bul, bulabilecekler mi bu sporla ilgilenmek isteyenler?
E, bunun için çalışıyoruz.
Hmm.
Değişik illerde de e, oluşması için.
Yaygınlaştırmaya devam ediyorsunuz.
E, şunu söyleyebilirim. E, Milli Eğitim'in halk eğitim merkezlerinde modülümüz var. Bu modüllerde hocalık yapılabilir. E, açıldığı takdirde.
Hı hı.
Her ilde de yapılabilir tabii ki bundan ötürü. E, onun dışında e, Efkan Hocam'ın bir kitabı da var. Matrakla ilgili yazdığı e, kalın bir kitap var.
Hı hı.
O da her yerde e, işte kütüphanelerde de bulunuyor. İlgi duyan arkadaşlar e, hani bulabilirler o kitapları.
Evet. Bir de sizin diğer titriniz Engelsiz Geleneksel Sanatlar Matrak Derneği Başkan Yardımcılığı göreviniz var.
Evet.
Ee, bir de bu dernekten bahseder misiniz bize? Engelsiz kısmı özel, özellikle tabii ki önemli.
E, şimdi e, tekerlekli sandalyedeki e, engel engelli arkadaşlara yaptırdık biz bu sporu. E, görme engelleri yaptırdık. E, yani engelsiz aslında oradan geliyor. Yani e, bir engel yok. Yani herkes yapabilir.
Hı hı.
E, örnekleri de videoları da var internet üzerinde mevcut.
Evet. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Bu atasporumuzun Osmanlı'dan yani ecdadımızdan gelen Yeniçerilerin, sipahilerin cenk sanatı talimi olarak yaptıkları bu e, sporun tanıtımı için sizler uğraş veriyorsunuz. Sağ olunuz. Emeklerinize sağlık diyelim ve bu sporla ilgilenmek isteyenler Matrak Federasyonu'na e, ulaşabilirler internetten.
Tabii.
Bu kısmın da altını bir kez daha çizelim ve sağ olunuz. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Bu fırsatı verdiğiniz için bize.
Sağ olun, saygılar sunuyoruz. Evet sevgili dinleyenler, konuğumuz Sayın Coşkun Erdoğan'dı. Matrak sporunu konuştuk ve yeni güne de hep birlikte merhaba dedik şu dakikalarda. Saatimiz gece yarısını beş dakika geçiyor ve canlı olarak sizlere T R T Ankara Radyosu stüdyolarından sesleniyoruz. Gecenin içinde ne şimdi bir şarkıyla devam edeceğiz ve e, bu şarkıdan sonra bir başka konuğumuzu ağırlayacağız. Sanat